He, yatağımı koydum. O yastığımı da, battaniyemi de.
Aha Miray baloncuk. Kız orada yatıyor, gel balonlarını alırsak hepsi bizim olur. Çık hızlı ya.
Mustafa bak aldım aldım.
Neyi aldın bakayım?
Aha Miray yakalandım, ne yapacağım?
Sen kaç kaç.
Sen de ver bakayım şu balonumu. Balonumu niye alıyorsun bakayım? Bir de burada beni uykumdan uyandırdınız ya. En güzel yerindeydim. Tam da böyle bir sürü pasta yemiştim. Bir sürü üç katlı böyle pembe, mavi, yeşil pastalar vardı.
Abla sen ne anlatıyorsun ya? Burada senin balonunu çalmışım, hala rüyadan bahsediyorsun.
Abla senin gördüğün rüyayı sana yorumlayayım mı?
Yorumlasana be. Ne anlama geliyordu o üç katlı pasta?
Abla sen en yakın zamanda evleniyorsun.
Ne, düğün mü? Ee başka? Başka ne yorumlayabilirsin? Bak güzel şeyler yorumlarsan sana bir tane daha balon vereceğim.
Abla bir de zengin adamla evleneceksin ha.
Ee başka?
Bir de abla son model araban olacak.
Al bu da senin. E başka balon kalmadı.
Şaka yaptık abla.
Şaka yaptık, hepsine patladık.
E şaka mı yaptınız? Gelin lan, onlar benim ekmek param.
Enayi kadını da o kadar koşturduk.
Enayi kadını.
Aa, yatağım yok. Rüya tersine çıktı. Fakirleştim.